Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte online maç videosuyla karşınızdayım. Rakip bulunuyor. Ama şu an bulunmayacak gibi, rakip bulunduğu zaman ben hemen geliyorum. Ve arkadaşlar rakip geldi, bin iki yüz otuz altı, yine güzel bir rakip. Hemen bir kondisyona bakalım. Güzel. Romario. Romario'da ne zamandır oynamıyorum arkadaşlar. Ben hemen geliyorum maç başlayacak. Evet arkadaşlar. Maça biz başlıyoruz. Rashford. Romario. Romario kaybetti. Steven Gerrard. Güzel çıkmayan ikonlardan birisi ve çok istediğim ikonlardan birisi. Steven Gerrard. Beckham topu kaybetti. Şimdi Romario. Romario. Kötü bir şut. Arkadaşlar Romario ile kötü oynayabilirim. Kusuruma bakmayın. Yaklaşık şimdi yalan atmayayım, bir iki aydır oynamıyorum Romario ile. Diyelim yani Romario'ya alışık değil. David Beckham. Süle müdahale yapamadı Rashford. Fatih hızlı oyunculardan birisi. Bu rakip galiba takımına bakmış mıydık ya biz? dört iki dört kullanıyor sanki. Veya kanatta kanat kullan evet evet kanat kullanıyor. Ve Süle hızlı Süle ile gidiyor. Ronaldinho bir pas şut, top ağlarda gol. Kötü savunma. Golü getirdi rakip takımına. Ve şimdi Casemiro, Romario, Romario, Romario at, Romario, Romario atıyor ve bir bir oluyor. Yani daha maçı çevirme şansımız var. Haydi her şey yine Romario. İşte bir pas, asist Rashford'dan, gol Romario'dan. Çok iyi. Romario'nun da gerçekten özellikleri harika. Van Basten, Michael Owen. Owen güzel vurur. Michael Owen. Harika bir gol.
İşte golü izliyoruz. Rakip de izlerse tabii. Rakip izliyor. İşte bir pas. Michael Owen. Owen harika vuruyor. Çok güzel bir gol. Harika bir gol. Lafımız yok. Sustum kaldım arkadaşlar. Sustum kaldım. Maldini. Neymar. Ya Neymar'la ne zamandır çalım atmıyoruz. Bir atak mı ya? Ah be. Patrick Vieira'ya deniyoruz biz de. Patrick Vieira ne olacak? Çalım mı olacak? Casemiro. Ah be. Rashford ayağını uzatsan gol ya. Dokunsan. Pas. Pas. Vieira. Süre. Beckham verdi. Owen döndü. Owen son anda bir müdahale. Neymar. Rashford kötü bir kontrol. Ah. Beckham. Beckham'dan. Ya Beckenbauer. Ben de çok istiyorum ya. Harika bir müdahale. Bir top offside Romario. İşte Romario. Ah be. Şimdi Steven Gerrard. Patrick Vieira. Aferin be Giggs. Çok kötü bir pas ya. Neden böyle oluyor? Donnarumma. Van Dijk ve ilk yarıyı bitiren düdük. Ya adamın ikide iki şutu var. İkisi de gol ya. Bizim ikide bir. Yalnızca bir gol. Romario. Özellikleri gerçekten harika arkadaşlar. Harika. Hemen ikinci yarıda Rummenigge'yi almak istiyorum. Mount. Mount'u da alalım. Ve başka da almayalım.
Mount'u gerçekten çok seviyorum. Çok güzel bir oyuncu. Çift dokunuş özellikle var. Çift dokunuş benim bir oyuncuda aradığım bir çalım. Marsilya'dan daha iyi arkadaşlar. Marsilya'da aslında kaydığı zaman, Marsilya tam yaparken kaydığı zaman kırmızı kart veriyor. Ama bence çift dokunuş daha güzel bir çalım, daha çok adam geçebilirsiniz onunla. Bir top. Mesela bir adamda çift dokunuş yok. Ee, beceri takviyesinden çıkarabilirsiniz. Eğer on beceri yoksa. Şimdi büyük bir hata Van Dijk ne yaptın oğlum? Kaptan Maldini. Maldini sen de öyle gönderirsen biz ne yapacağız ya? Şimdi Ansu. Güzel paslaşma orada. Kesin verkaç yaptırdı şu direkt. Şey. Kesin orada arkadaşlar. Verkaç yaptırdı. Başka türlü o top öyle geçemez. O Van Basten oradan öyle geçemez. Rashford faul yok mu ya? Mount alabilir o topu oğlum. Tamam. Top bizde. Beckham verdi topu. Bir pas. Rashford ne yapıyorsun? Rashford. Marcus Rashford dışarıya. Boş kaleye atamadı. Rashford sen de böyle yaparsan bizde kim gol atacak be? Olamaz. Ah, ah şimdi ben bir start'a basacağım, Rashford'u çıkaracağım arkadaşlar. Oo, çok güzel bir pas. Peter Cech. Ya Ronaldinho sombrero hatalı yaptı ama top yine onda. Şimdi Van Basten ve kaleci Peter Cech. iki iki yapmamız gerek skoru. Ve Rashford yorulduğu için son değişiklik hakkımızda Badu Rashford değişikliği yapacağız. Badu'ya güvenimi, güvencimiz sonsuz arkadaşlar. Ben hemen geliyorum maç başladığı zaman. Ve arkadaşlar yeniden maç başlıyor. Maç daha doğrusu başlıyor değil. Nasıl anlatacağım ya? İşte arkadaşlar maç yeniden başlıyor işte. Siz anladınız. Offside. Offside var. Offside evet.
Peter Cech artık maçın son anlarında. Beckham dok. Aha. Şimdi Rummenigge tutar mı? Taç. Güzel. Büyük bir hata orada. Herhalde temizliğe bastı. Benim de bazen öyle başıma gelmiş. Geldi. Gelmiş değil, geldi. Ve şimdi Van Dijk ve Beck Rummenigge at şunu. Karl-Heinz Rummenigge. Çok sevdiğim bir oyuncu. Aha, Van Dijk yatırdı adamı. Lan Van Dijk. Bu arada asisti Van Dijk yaptı. Oraya kadar baskıyla getirmiştim top alması için ve iki iki. Yine her şey eşit ama artık maçın son kozları oynanıyor. Ya şunu çok iyi yapıyor Peter Cech. Çok iyisin be Cech. Cech çok iyi bir kaleci. Beckham'dan bir orta Süle direkten dönüyor. Giggs uzun bir top. Çok güzel, offside var mı? Ah, kaleci çıktı. Donnarumma. Ben de çok oynatmayı istiyorum ama kondisyonu D arkadaşlar. Beckham. Şimdi Casemiro. Çok güzel bir top. Haydi. Bir orta. Badu etkisiz bir kafa vuruşu. Ve artık maçın son anları ve maç bitiyor. iki iki. Her iki takım da güzel oynadı bence. Biz biraz daha kötü oynasak. Evet, biz biraz daha kötü oynamışık. Bakıyoruz maçın adamı Van Basten. Oha, adamın Legend Van Basten'i var. Aa, çok ilginç. Sonra da var kalecisi. Arkadaşlar gerçekten ben de oynatmak istiyorum Donnarumma'yı ama kondisyonu düşük bu hafta. Ya benim bu forvet Mbappe gir lan, Romario hiç uğraşamayacağım. Arkadaşlar daha fazla online maç videosu için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.